Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Amin. Allahümme Rabbi hazihi daveti tamme ve salatil kaime ati seyyidina Muhammedin el vesilete vel fazilete ve derecete rafi'a ve ba'su makamen mahmuden illezi vaadte inneke la tuhliful mi'ad. Fala Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Salat-ı sünnet.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd fe ya ibadillah ittakullahu ve usikum bi takvallahi ve taatih. Emma fe ya ibadillah usikum bi takvallahi ve taatih. İnnallaha ma'allezine takav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadi yellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillahi innallaha yaghfiru zunube cemi'an innehu huvel gafurur rahim. Sadakallahu lazim. Aziz ve muhterem müminler, bugünkü hutbemizin konusu tövbe. İnsan doğru davranmaya olduğu kadar hata yapmaya da müsait bir yapıda yaratılmıştır. İstikamette devamlılık esas olduğu gibi yanlış davranışlardan da geri dönmek, yani tövbe etmek gerekir.
Kur'an-ı Kerim insanlığın atası olan Hazreti Adem ve eşinin kendilerini dünyaya sürükleyen hatalarını anladıktan sonra pişmanlıklarını ve bağışlanma isteklerini dile getirişlerini şöyle anlatır. Rabbimiz, biz kendimize haksızlık ettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka kaybedenlerden oluruz. Bu sözler tövbenin ilk örneği, hatada ısrarcı olmadan Rabbimizi hatırlamanın ve ona yönelmenin ilk adımıdır. Değerli kardeşlerim, Müslüman daima iyiye yönelmeli. Helal dairesinde yaşayarak dünya ve ahiret saadetini hedeflemelidir. Ne var ki insan nefsinin zaafları, şeytanın vesvesesi ve çevresel etkilerle bilerek veya bilmeyerek zaman zaman dikkatsiz davranır. Hataya ve günaha düşebilir. Yüce Allah'ın kullarına lütfettiği tövbe ve istiğfar, yani hatadan dönme ve bağışlanma dileme, bu durumdan kurtulmak için bir çıkış kapısıdır. Allah'a ortak koşma ve kul hakkı dışında bağışlanmayacak günah yoktur. Zira onun af ve mağfireti çok büyüktür. Yeter ki tövbe ve istiğfar içten gelerek ve ihlasla yapılsın. Yüce Rabbimiz, ey iman edenler, içtenlikle Allah'a tövbe edin buyurmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, ne kadar yaşayacağımızı, ne zaman öleceğimizi bilmediğimize göre vakit geçirmeden işlediğimiz günahlara tövbe etmeliyiz. Üzerimizde kul hakkı varsa hemen ödemeli, hak sahiplerinden helallik almalı ve Allah'tan bizi bağışlamasını dilemeliyiz. Hutbemizi bir ayeti kerime mealiyle tamamlamak istiyorum. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu o çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Ve gâle aleyhissalatu vesselam, ettâibu minez zembili kemen lâ zembeleh, estağfirullahil azim ve etûbü ileyh ve eselullah ve eselullah ve lekul müttevfik. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tanzimen li nebiyyi ve tekrimen li safiyi ve galle azze ve celle min gailin muhbira ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezine âmenü sallu aleyhi ve sellimu teslime. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Allahümme barik ala.
Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden muhafaza eyle. Bize dünya ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve duaları kabul edersin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşa vel münkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah, hayya alel salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmet salati, kad kâmet salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam. Ama canlı yayındayız şu anda. Sen kameraya çıktın ha.
Amcam nasılsın? Allah kabul etsin. Sağ olasın.
Hı.
Selamünaleyküm. Nasılsın? İyisin. Selamünaleyküm. Nasılsın?
İyisin. Sağ olasın. Mehmet abi seni bekliyor Mehmet amca orada. Allah kabul etsin, hayırlı cumalar. Seni bekliyor orada bilardonun başında.
Ben de korkuyorum.
Şampiyonlar karşılaşması yapıyorsun. Bir
Gönderiyor bana.
Birbirinize bakacağız şimdi birazdan. Selamünaleyküm. Nasılsın genç? İyisin, yakışıklı. Hayırlı cumalar. Cafer abi hayırlı işler abi. Allah bereket versin. Hayırlı cumalar. Gençler, cümleten hayırlı cumalar.